Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir oyun ve bölümde birlikteyiz. TerraTech oynayacağım. TerraTech arkadaşlar, robotlarla survival gibi bir şeyler. Bakın şu anda yapay zeka birbiriyle kapışıyor. <laughs> İkisi de robot ve ikisi de yapay zeka. Oyunun içerisinde arkadaşlar survival bir biçimde başlıyorum. Şu anda yeni diyeceğim, campaign diyeceğim. Diğer modları da ilerleyen zamanlarda oynarız. Seed var, aynı Minecraft'taki gibi arkadaşlar. Buradan seed belirleyebiliyoruz, random bir dünya oluşturuyor bize. Ve küçük bir robotla başlayıp ondan sonra da diğer küçük robotları, orta boy ya da büyük robotları öldürüp daha da e, kendi robotumuzu büyütüyoruz. Hayatta kalıyoruz, görevler yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir survival oyunu. Ben bu oyunu çok uzun zamandır biliyorum arkadaşlar. E, halen geliştirilmeye devam ediyor. Çok gelişmiş bir survival oyunu. Minecraft kadar dolu dolu arkadaşlar. O yüzden oynamaya karar verdim. Rimworld'den sonra bunu oynamaya e, zaten plan yapıyordum arkadaşlar. E, Twitter'da da anket falan yaptım. Twitter'daki ankette herkes abi oyna güzel olur falan diye e, yazmış. Evet evet oyu verenler çoktu. <laughs> Süper olacak arkadaşlar. Böyle küçük bir robotla başlıyorsunuz. Daha sonra bu robota yeni yeni özellikler ekleyebilmek için başka robotları öldürüyorsunuz. Daha büyütüyorsunuz. Mesela bu silah. Tamam mı? Böyle tekerleri yaptık. Ondan sonra böyle yaptık. Scrap Mechanic'e de benziyor biraz yapısı. Hani Scrap, gerçi Scrap Mechanic'te blok tabanlı değil. O biraz daha e, birleştirip hani bütün halinde duruyor ama bu küçük küçük blokların birbiriyle birleşiminden oluşan bir oyun. Şimdi B'ye basıp sonra geri düşüyoruz. Oyunu ilk başladığında bize böyle öğretiyor arkadaşlar. Neyi nasıl yaparsın, kısa yollar nelerdir falan. Şimdi buraya bir tane şey düşecek. Psikopat düşecek. Bunu öldürelim. Bunu hemen öldürüyoruz. Şu kabini arkadaşlar yapay zekanın olduğu yer. Yanıp sönmeye başladı mı patlayacak manasına geliyor. Ve böyle blokları ondan alıp daha da büyük bir robot yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi nerede? Burada silah da vardı. Heh, olur. Şöyle bol bol teker önemli arkadaşlar. Bu da arka tarafı böyle dengeliyor gibi bir şeyler. Şimdi bakın böyle sarı bir tane ok çıktı. Sağ üstte e, radar da var. Oradan da görebiliyoruz. Aynı zamanda etrafımızı gezerek böyle haritayı da görebiliyoruz. Çok uzaktan böyle oynayabiliyorsunuz. Strateji gibi arkadaşlar. Burada arkada kırmızı oldu. Bir şeyler vardı galiba. Böyle strateji gibi de oynayabiliyorsunuz. Böyle yakınlaşabiliyoruz. Aslında bunun e, <laughs> amacını ileride anlarsınız. Çok büyük robotlar yapabiliyoruz arkadaşlar. Devasa robotlar yapabiliyoruz yani.
Psikopat şeyler var. Bakın bu da tamir bubble'ı. Şimdi bize bunu öğretiyor. Birisi solar panel. Bu enerji üretiyor. Bu da e, tamir bubble arkadaşlar. Balonu diyelim ya da bubble değil de. O bubble diyor. <laughs> Bubble gum. Şimdi tamir olduk mu? Olduk. Bu tamir olduktan sonra ilerlemeye devam edebiliriz. Dur şöyle değil de nasıl yapsam? Ee, gerçi çok yapacak bir şey yok. Mecburen öyle devam edeceğim. İleride bir tane daha görev var. Kırmızılı gösteriyor arkadaşlar. Ee, bubble is not powered diyor. E, biliyorum yani hani şey lazım, batarya lazım. Üstümüzde eğer dolu batarya varsa arkadaşlar bu e, balonun çalışmasını devam ettirebiliriz. Fakat önce malzemeleri, ana malzemelere bakın, burada radar diyor, batarya diyor, shield diyor. Bak bak bak, kalkan kalkan balonu da var arkadaşlar. Süper olacak. Şimdi bunu öldürelim. Bunu öldürmemiz önemli. Bu psikopatı, ama radarı da patlatmamamız da önemli. O yüzden yandan yandan sıkmaya çalışıyorum. Ee, radara sıkma. Tamam. Radar gel. Gel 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 gel. Gerçi koruma sistemi yapmış olabilirler. Eskiden yanlışlıkla radarı ben çok patlattım. <laughs> Bu oyunu ben çok oynadım arkadaşlar. Az zaten var ya, ben oynadığım her oyunu video çeksem günde üç dört tane video atarım. Ama işte ben eğlenmeyi seviyorum ya. Böyle kendi halimde eğlenmeyi daha çok seviyorum. Hani bir sürü video atarsam böyle sanki kalite düşer diye gibi hissediyorum arkadaşlar. O yüzden yapmıyorum onu. Şimdi buraya biraz genişlettim robot çünkü artık malzeme sayımız da artmaya başladı. Dur öyle değil, öyle değil, öyle değil. Şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Evet, silah sayımız da artıyor. Silahların artması çok önemli arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda silah da satın alacağız. Daha psikopat <laughs> şeyler yapabileceğiz. Bunu üste koyalım, bunu öne koyalım. Radarı bakın. Radarı koyduğum zaman farkındaysanız bu sağ üstteki radar kocaman oluyor. Ve daha uzaktaki yerleri ve düşmanları net tespit edebiliyoruz. Normalde anca diplerine gittiğimizde görüyoruz ama bu e, büyük radar bize avantaj sağlıyor arkadaşlar. O yüzden bu radar çok önemli. Şimdi başka alabileceğim ne var? Ha, bununla da böyle ağaç mağaç kırabiliyoruz. O da lazım. Bu da dursun dengeleme için. Bakın şöyle yaptığım zaman ağaçları da toplayabiliyoruz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bu ağaçları toplayıp satabileceğiz. Aynı Minecraft gibi lan. <laughs> Survival işte ya. Rust gibi bilmem ne, ne derseniz yani. Survival'ın bütün özelliklerine sahip bir oyun. Altımda ne kaldı? Altımda ağaç kaldı. Heh. <laughs> O tarafa gidelim arkadaşlar. Survival'ın bütün özelliklerine sahip. Tek farkınız bir karakter değil, robotla oynuyorsunuz. Robotla oynuyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir psikopat var. Eğer küçükse onu öldüreyim de. Ee, malzemeleri işime yarar be. Ha? Küçük görünüyor arkadaşlar. Ee, dur ağaç var önümde. Adam hasta etme lan! Adam hasta etme! <laughs> Güzel güzel güzel. İşime yarar arkadaşlar. Kesinlikle bakın. Bir tane drill çıktı. Bir tane kutu çıktı. Kutu kutu pense. Tamam. Budur ya. Böyle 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 büyüyoruz arkadaşlar. Olay bu. Şimdi ağaçlar canımı sıkmayın lan adamın. İleride arkadaşlar ya batarya var ya da kalkan balonu var. Gidip bulayım bakalım hangisiymiş. Hemen şurada zaten. One of the fragments from the blast landed. Ha, buraya düştü diyor. Ağacı kır diyor. Bataryaymış, süper. Şimdi bu bataryayı doldurup arkadaşlar, ondan sonra üzerimize koyduğumuzda bu bubble'ı sürekli çalışır hale getirebileceğiz. İşin özü bu. Orada bir psikopat daha var ama onun silah mı var üstünde? Gideyim onu, onu da öldüreyim ben. Bakın arkadaşlar, doluyor bu solar panel. Tabi gündüz olduğunda, gece olmaz. Ee, jeneratör falan lazım ama daha jeneratör yapmamıza var. Şu anda jeneratör yapamayız arkadaşlar. Şuradaki manyağı öldüreyim. Ondan sonra da kalkan e, balonu kaldı. Bubble'ı kaldı. Onu da elde edeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Çok gel lan buraya. Oyun o kadar dengeli ki arkadaşlar. Ee, bizi hem zorluyor hem de böyle challenge'lar falan da yapıyor. Yani aşırı zor değil başlarda. Çünkü ne kadar küçüğüz değil mi? Bak ne kadar küçük olduğumuzu görüyorsunuz değil mi? Bizim boyutumuza göre robotlar çıkartıyor. Büyük robotları biz büyüdükçe çıkartacak karşımıza. Devasa robotlarla ka- kapışacağız arkadaşlar. Devasa robotları öldürüp onların malzemelerini almamız gerekecek. Görevleri yapmamız gerekecek. Ulan her yerde de canavar çıkıp duruyor. Şimdi burada robber diyor. Aa bak senin kalkanı çalmış, git yakala öldür onu diyor. Tamam öldürürüm. Adam mısın lan? Adam mısın? Hasta etme. Aha takıldı. Aha takıldı. <laughs> Takla attı. Taklaya geldin değil mi? Psikopat. Atari kafanın oyununa geleceksin. Adama adam. Ölme lan. Patlama. Ah patlamadı. Patlamasa iyiydi ya o blok. Tamam. Güzel. Biraz daha büyütelim robotumuzu. Ne kadar büyütürsek o kadar büyük robotlar robotlar çıkar. Bir de konuşabilsem. Ve e, ne kadar büyük robot olursa da o kadar büyük malzeme toplayabilirim onlardan. O yüzden bakın büyük tekerlek de geldi. Büyük tekerlekler süper arkadaşlar. Shield bubble diyor. Bakın bu bubble'da bizi koruyor. Saldırı olduğu zaman, birisi ateş ettiği zaman arkadaşlar bizi koruyor. Şimdi ben şöyle bir şeyler yapacağım. Bunu buraya koruyacağım. Bu bizim yapay zekamız. Yani bizim kabinimiz bu. Onun patlamasına asla ama asla izin vermemeliyiz. Tamam mı arkadaşlar? Çok önemli. O yüzden onu her zaman korumamızda fayda var. Ee, seni biraz doldurayım. Batarya bak gördüğünüz gibi boş artık. Şunu da alıp buraya koyalım. Simetrik oldu mu? Simetri hastasıyımdır dermişim. <laughs> Bazen umursuyorum, bazen umursamıyorum. Ya bakma, o kadar hastası değilim.
Ama böyle göze hoş gelmesini severim yani. Hani uğraşıp yapmayı severim. O, o da hepimizde vardır herhalde. Her Türk'te vardır yani mükemmellik hastalığı. Hastalık ya. <laughs> Mükemmellik diye bir şey yok ya. Mükemmellik yoktur arkadaşlar. Ama en iyinin peşinde gitmek vardır işte. Şimdi Trading Station. <laughs> Sinan'dan öğütler. Trading Station'a gidelim. Market var orada arkadaşlar. Alışveriş yapabiliyoruz. Şimdi o marketi keşfedelim. Başka düşman var mı etrafta? Genellikle yanında düşman çıkartabiliyor. Çıkartmaz mı? Bakın kocaman. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Budur işte. Demek istediğim buydu. İşte bunu çok sevmiyorum. Bunlar e, zaman geçtikçe hızlanıyor bu robotlar arkadaşlar. Öyle bir psikopatlıkları var. Ve hızlandıkları zaman da etrafınızda böyle çember çizip duruyorlar. Deli ediyorlar sizi. Vuramıyorsunuz sonra. Sonra kabine sık, kabine sık, kabine sık. Galiba tamam. Aynen. Yanıp sönmeye başladı mı hızlı biçimde kabin? Budur. Ve level atladık. G S O lisans upgrade dedi. iki dedi. Evet. Batarya bir tane daha çıktı. Onun üstünden süper bubble'lar mabble'lar çıktı. Bu bubble'ları arkadaşlar böyle satıp bakalım ne kadar edecek o bubble. Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Sattı. yüz yetmiş beş arkadaşlar. Böyle para toplayıp ondan sonra e, Trading Station'a sağ tıklayıp böyle bir şeyler satın alabiliyoruz. Gidelim yanına. Sağ mı tıklıyoruz? Sol, sol mu tıklıyoruz? Bir şeyler yapıyorduk. Heh, buraya sağ tıkladım. Evet, bu üstüne gerekiyor. Buradan arkadaşlar başka şeyler satın alabiliyoruz. Bakın burada bloklar var. Bu siyahlar açılmamışlar. Hepsini açtıktan sonra hepsini satın alabileceğiz. Oyun öyle bir şey ki keşfetmediğiniz şeyi almanızı e, izin vermiyor. Yani önce keşfetmelisin diyor lan. Ne yapıyor? <laughs> Yeni fark ettim ha. Orada bir tane psikopat var, bizi izliyormuş. Allah'ım ya. Manyak. Manyak. Şöyle biraz daha büyütelim arkadaşlar robotumuzu. Tabii artık böyle yana doğru büyütebiliriz bunları. Daha mantıklı yana doğru büyütmek. Şöyle buralara blokları koyalım. Şu tekerlekleri seviyorum. Çok daha hızlı ve yüksek. Çok da ya dev gibi şeyler var arkadaşlar. Dev gibi robotlar yapabileceğiz ya. Yani e, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinize bakarak ben bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Çok çok güzel bir survival oyunu bu. Psikopat şeyler yapabiliyoruz. Yani daha yüzde beşini bile görmedik. Baksanıza zaten o kadar çok şey satın alabiliyoruz ki. Yani oradan oradan çıkartın yani. Gıcık ya, tıklanamıyor oraya. Şimdi bunu dolduralım. O kadar çok şey satın alabiliyoruz ki, o kadar çok şeyi açmamız gerekiyor ki. Arkadaşlar yani sınır yok ya bu oyunda zaten. Bu tarz sandbox yönü de çok gelişmiş. Hani scrap mekanik gibi bir sürü şey inşa edebiliyoruz. Ev inşa edebiliyoruz. Büyük robotlar inşa edebiliyoruz. Yapay zeka. Mesela e, otomatik robot yapıp böyle bizi koruyan robotlar yapabiliyoruz. Yapay zekalı.
Arkadaşlar yapay zekalı robotlar yapabiliyoruz ve psikopat bir şey o. Şimdi bunları ben yaptım, döşedim. Bubble'larım burada. Seni şöyle yapalım. Seni <laughs> şöyle yapalım. Seni şuraya aşağı gizleyelim falan. Ya da şöyle işte böyle yer dalu, dar olunca <laughs> tamamdır. Bubble'lar çalışmaya başladı arkadaşlar. Görevleri yapmaya devam edebiliriz şu anda. Peki. Ha, şunu buraya koyalım lan. Niye altta ki o? Arkadaşlar hiç silah bırakmamak çok önemli. Silahların alayını alayını koyuyoruz böyle. Çünkü ne kadar çok silah o kadar psikopat bir atış gücü. <laughs> Şimdi ne diyorsun abi? Trading Station. Traktör pet satın al diyor. Tamam. Traktör pet bulursam satın alacağım. Traktör pet, traktör pet, traktör pet. Şuralarda bir yerde aşağıda olsa gerek. Traktör pet bu mu? Timble traktör pet. Bu mu acaba? Bunu mu diyorsun? Reach next e, grade find mission. Tamam, görevleri bul diyor. Defeat the big scoop diyor arkadaşlar. Büyük bir tane demek. Psikopat var. O <coughs> o büyük psikopatı git öldür diyor arkadaşlar bize. Gidelim bulup öldürelim o manyağı. Şurayı da kapatalım. Zaten radarda bize burayı gösterip duracak. Silah da bırakmak istemiyorum ya. <laughs> Şöyle olsun. Aynen aynen güzel oldu bak. Bu ne lan? Işık mı? Aa, bildiğin ışık harbiden. Tamam. Işık değil mi? Aynen aynen. Lamba. Lamba da var arkadaşlar. Lamba da. Lamba da. Akşam oluyor. Akşam olmadan önce ben şu bataryaları biraz daha şarj edeyim. Arkadaşlar çok önemli. Ondan sonra da gidelim gezmeye başlayalım. Nerede bu Big Scoop? Ne bu? Aha. Aa, tıklayınca gösteriyor bize. Güzelmiş lan, bu özellik yoktu. Bu özelliği bilmiyordum ben. Güzel. Yeni gelmiş. Bir sürü yeni özellik getirmişler arkadaşlar. Helal. Helal. Helalsin. Şimdi bu Big Scoop'u bulalım arkadaşlar. Bu ya yanlış. Undo yapabiliyoruz Allah'tan. Undo yaptığınız zaman arkadaşlar, tıkladığınız zaman yanlışlıkla bir şey çıkartıp parçalarsanız geri alabiliyoruz. Gidelim bu Big Scoop'u bir patlatalım. Level atlatacak. Aa işte budur. Budur işte. Budur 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 baba. Nerede lan senin kabin? Bunun kabini nerede? Ortada mı? Gizli mi? Şu tekere bak. Şu tekere bak. Abi süper lan. Arkadaşlar böyle bir kez üstünüze aldınız. <laughs> Miu miu miu. Böyle bir kez üstünüze aldınız mı arkadaşlar? Artık bunu açmış oluyorsunuz. Ee, peki Sinancığım, e, nasıl büyütebiliriz bu robotu? Daha fazla büyütebilir miyiz? Şimdi artık kocaman şeyler. Bu ne?
Bu ne abi? <laughs> Ha, bu da şey. <laughs> Bu da traktör pet. Değil mi? Bakayım. Üstüne gelince durunca small shock diyor. Ha, koruyucu. Yeni bloklar gelmiş lan. Abi bir sürü yeni blok gelmiş ya. Süper. Arkadaşlar ben bu robotu şimdi büyüteceğim. B'ye basıyorum. Havaya kaldırıyor böyle. Şunları şöyle indiriyorum. Ondan sonra şu bloğu böyle koyuyorum buraya. <laughs> Sonra bu bloğu böyle devam ettiriyorum. Ne yapayım, yer yok. Sonra böyle yapıyorum. Bu robot ya, bunların hepsi lazım. Bunların hepsi lazım. Gereksizleri de satarız. Sonuçta bunlar ucuz şeyler değil. Onlar para arkadaş. Bunlar para yani. Bunlar para. Şöyle de tekerlek yapalım sağa sola. Dur şunu böyle yapalım. Böyle tekerlek yapalım. <laughs> Boş yer kalmadı. Her yere bir şeyler, her yere bir şeyler. Bu tekerler de şöyle heh, sağ tıklayınca yönünü değiştirebiliyoruz. Süper oldu lan o. <laughs> Tam böyle jip gibi oldu. Tamam. Başka bir şey var mı sende alabileceğim? Abi dehşet güç verdi. Ben size bir şey diyeyim mi? Çok hızlandırıyor. Vallahi çok hızlandırıyor. Küçücük. Sadece level atlamak için öldürüyorum. Hiçbir şey lazım değil bana. Sonuçta e, her robotu öldürdüğünüzde leveliniz de artıyor arkadaşlar. Experience falan da veriyor. O yüzden önemli. Reach the next grade, find mission in the world to earn X P. Next grade yani e, üç olana kadar diyor arkadaşlar. Robot bul, öldür falan diyor. Benim batarya durumu nasıl? yüzde altmışta falan. Tamam, böyle küçük küçük bu psikopatları öldürelim arkadaşlar. Bizim X P'miz artsın. Ya işte bunu sevmiyorum. Kocaman olduğunuz zaman böyle bir dezavantajınız var. Arkadaşlar. Öyle etrafınızda dönüp duruyor bu yapay zekalar. Çok gıcık. Bu oyundaki en nefret ettiğim, en gıcık olduğum şey bu. Bunu çözmenin yolu da şu. <laughs> Bak bak bak, arkamdan ateş ediyor ya. Bunun çözmenin yolu e, arkaya da silahlar koymak ama şimdi yapacak da vakit yok ki. <clears throat> Ya bir dur ya. Bir dur psikopat, bir dur be. Bir dur lan. Heh. Tamam mı? Adam hasta etme. Patlattım arkadaşlar. Verdi mi hiç X P? Niye vermedi? Sanki hiç X P vermedi ya. Gidip görev bulalım. Daha büyük, daha büyükler öldürelim o zaman. Ne yapalım? Küçük olmuyorsa biz de büyük yaparız kardeş. Şu feneri, feneri demişim, lambayı şuraya bir yere koysam aynı. Biraz önü aydınlatsa sanki daha iyi olacak. Bir de bu öne doğru duruyor değil mi? Tamam. Tamam. <laughs> Şuna bak. Arkadaşlar kepçe bile yapabiliyoruz ya. Kepçe. <laughs> Space'e basıp ateşe basınca kepçe de çalışıyor. İşte şey yapabiliyorsunuz. Böyle ön tarafa koyup onu öne ata, e, önünüzdeki malzemeleri atabiliyorsunuz. <clears throat> Böyle kamyon gibi falan.
Şimdi heh, ileride bir tane psikopat var arkadaşlar. Gidip o psikopatı da indirelim. Batarya durumum nasıl? Batarya durumum çok önemli. Bittiği zaman sonuçta beni korumayacak. Yani kalkansız bir biçimde saldırı yapabileceğim. E bu da risk yani. Risk. Risktir yani. Dur şöyle uzaktan ateş edersem sanki arkadaşlar. Dur bakayım. An. Hadi Sinan. Kalkan indi ama. Güzel. Hızlıyım. Hızlı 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 hızlı. Güzel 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 güzel. Hadi silahlarını indirdim aşağı. Okey. Bu ne abi? Orada sanki sahip olmadığım bir şeyler var gibi bir ayak yapıyor. Aynen, sahip olmadığım bir şey var. Fener. Robotun, robot ne tarafa giderse o tarafa doğru fener. Güzel ve iyi bir şey. Kesinlikle lazım olan bir şey. Hadi. <clears throat> Kabin. Evet, kabin arkadaşlarımızla birlikte. Kabini öldür. İşte şurada bak, görüyor musun? Ama etme. Arkaya da silah koymam lazım ya. Bundan düşen silahları şey yapayım ben. Arkadaşlar. Ee, kesinlikle. Hop. Kandırdım mı seni? Ya işte bu, bu çok gıcık ya. Uf. Bir öyle dönüyor, bir öyle dönüyor, adamı etme lan. Güzel. Ve benimsin. Ve benimsin. Döndüm artık. Bitti. Süper. Ve şunu da bulmamıştım arkadaşlar. Bakın bu da oyuyor böyle. <laughs> Kazıyor daha doğrusu, bir şeyler yapıyor. Ee, gündüz olmak üzere Allah'tan. <clears throat> Aa, buradaki yerler patladı mı lan? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu ön taraf patlamış benim arkadaşlar. Vay enesini sayın izleyiciler. Vay enesini. Şöyle yapalım. Aha, bu da çift. Güzel. Bayağı şey bulduk. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Buraya olmaz. Bunu koyacağız. Tekerlek. Yavaşız arkadaşlar. Daha hızlı tekerlekler var. Böyle aşırı hızlı tekerlekler ama daha o robottan görmedik. Aha, ileride base var. Şu bataryaları şarj edeyim. İleride base var ve şu silah durumumu da arttırayım artık. Arkadaşlar. Şimdi arka tarafa da malum. Şunu bir böyle yapmak zorundayım. Arka tarafa da silahlar koymam gerekiyor. Bol bol. Dön. Dön. Heh, böyle. Tamam. Sonra bu da silah. Dön. Öne doğru duruyorlar. Normalde direkt koyduğunuzda öne doğru duruyor arkadaşlar. Biz öne doğru değil arkaya doğru dursun istiyoruz. Dur şöyle. Ha, olmuştu sanki. Güzel. Başka nerede robot var? Ne bu? Ha, bu da robot. Güzel. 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 Bununla şu, dur şuna şunun yerini değiştirmem lazım. Bu üstte olmalı. Bu altta olmalı arkadaşlar. Çünkü bu düz, ate- düz ateş ediyor. Bu sağa sola da dönebiliyor. O yüzden o daha mantıklı. Dur öyle değil. Geri dön. Süper. Bu ne?
Süper. Bu da iyi. Bu da iyi. Hatta şunu şöyle koyalım. Buradan sağa sola dönebilecek bir biçimde yapmış olalım. Güzel arkadaşlar. Ve gündüz oldu. Mükemmel. Mükemmel. Ee, şarj... Aa, bu da ışık. Oğlum bir sürü yeni şey buldum ha. Güzel oldu. Bu da ışık arkadaşlar. Güzel. Seni de buraya koyalım. Gitsin hadi bakalım. Seni de aşağı koyalım. <laughs> Ve bataryayı şarj edip gidip saldıralım arkadaşlar. Oradaki base'e. Ee, batarya. Dur, şunu böyle koyacağız. Şunu böyle koyacağız. Bataryanın üstünde şey var değil mi? İşte daha büyük bataryalar da bulmamız gerekiyor. Bana en çok ne lazım biliyor musun? En çok sevdiğim şeyler. Büyük bataryalar. Tamam mı? Bir de hızlı tekerler. Böyle hız, hız, hız tekerleri de var. İnşallah buluruz birazdan. Ve batarya şarj oldu arkadaşlar. Yerlerine geri koyuyorum ben bataryaları. Bakın ne kadar şey hasar görmüş, görüyor musunuz? Tamir ediyor hep. Sonra seni de buraya koyalım. Güzel. Devam. <clears throat> Devam. Altta bir şey kaldı değil mi? Aynen çıktı. Tamam. Şuradaki base'e saldıralım. Arkadaşlar bu psikopatlar. Sen adam mısın lan? Adam mısın? Ha, neye uğradığını şaşırdılar. Tamam, patladı ve olma. Lan patlama her şey. Hepsi patlama. Hepsi patlamasın. Hayır. O yandaki şeyler lazım. Heh. Güzel. Olmayan şeyleri üzerimize alıyorum. Sonra satacağım gereksizleri ve bununla bu aynı mı lan? Değil. Aa, bu daha farklı. Bu nasıl bir şey ya? Sen bunu böyle mi koyuyoruz? Olayı bu mu? He, böyle bir amortisör olayım var. İyi tamam, bu da olsun ya. Ha. Koyacak yer yok lan. Heh, böyle dursun. <laughs> Garip garip bir sürü şey bulmaya başladık. Ve e, harbiden de benim bilmediğim bir sürü blok gelmiş. Yeni bloklar gelmiş. Şanslısınız he. Oo, budur. Cannon. Top arkadaşlar, top kocaman dehşet ateş ediyor. Bum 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 bum. Yavaş ateş eder diğerlerine göre ama inanılmaz hasar veriyor. Ve o bu da süper. Bu dümdüz ateş ediyor arkadaşlar. Ne kadar uzun. Bakın bakın nereye kadar ateş ediyor, görüyor musunuz? Şu. Şu. Dümdüz ateş ediyor ve çok güçlü. Bununla aynı klasmanda, şununla aynı klasmanda ama daha güçlü bu. Süper. Ve bu base benim mi artık? In, an invade is coming. Ne la? Bir saniye, bu burası niye benim olmadı? He, şu psikopatı da öldürmem gerekiyor. Tamam. Şuradan sıkalım. Yanına gidene kadar. Evet. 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 Hadi. Ha, ya silahları indirdim ama yine de yeterli değil. <clears throat> Ya bir ne tarafa döneceği belli değil ha. Ben sağ yapıyorum, o sol yapıyor. Ben sol yapıyorum, o sağ yapıyor. You have been invaded diyor. Bak saldırı olacak arkadaşlar. Büyük bir tane. Uuu, çok büyük lan o.
Arkadaşlar çok büyük o. Dur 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 dur. Yeni batarya çıktı. Bunu da tamir edelim. Bu ne? Hmm, healing. Healing'i nereye bassam? Bana ateş ediyor değil mi o? Aynen. Ta oradan ateş ediyor bana. Gelme. Gelmezsen gelme. Lan gelme. Gelme. Arkadaşlar çok güçlü bu. Önündeki şeyler çok tehlikeli. İndirirsen bunu ama var ya öyle bir item çıkacak ki bundan. Arkadaşlar. Evet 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 evet. Hadi, hadi, hadi. Başardım galiba. Başardım galiba. Başardım galiba. Kabin nerede? Heh, ortada. Budur. Süper. Arkadaşlar süper oldu. Şimdi dev gibi robot yapabilirim. Harbi diyorum, dev gibi robot yapabilirim. Ve beni hiçbir şey durduramaz. Süper oldu. Ve yeni teker de buldum. Abi gel sen buraya. Sen lazımsın. Ee, sen lazımsın. Burada dur. Süper. Bu malzemelerin hepsi lazım. Fakat şimdilik şuraya bir gitmem lazım arkadaşlar. Bu arada bunu buraya koyabiliyor musun? Seni böyle bir yerde dur ya. Heh, üzerime almış olayım. Üzerinize eklediğiniz zaman yeni şeyi keşfettiniz manasına geliyor. O yüzden şöyle. Tamam, benim oldu mu bu? Bu mudur? Niye vermiyor ki? Heh. Heh, budur ya. Player Tag budur. Bu satı, satış yapabiliyorsunuz bununla arkadaşlar. Şöyle küçük eşyaları satabilmem gerek bununla. Ha, bunu satamıyor muyum? Niye? Bu dur üstünde durayım. Üstünde durduğum zaman tamam. Ya bunu satabilmem gerekiyor. Niye yapıyor böyle bir şey? Yani bunun, bununla satın al yapabiliyorum ama. Bu küçük bir e, ticaret istasyonu gibi bir şey arkadaşlar. Bakalım neler keşfetmişiz. Jacob, Hazard. Halen üç olmadım yalnız. üç olduğum zaman bu sarıların alayı açılacak galiba. Oo, şapkalar mapkalar açılmış lan, süper. Süper arkadaşlar ve bir sürü bubble alabilirim. Batarya falan da alabilirim arkadaşlar. Bir sürü batarya alacağım ve uzun süre gidecek. Güzel güzel güzel. Dehşet oldu arkadaşlar. Bir bölümde kocaman yaptık lan. Düşünün arkadaşlar ne kadar büyük işte evler yapabilirim, robotlar yapabilirim. Sınır yok ya. Sınır yok yani. Dehşet bir şey. Buradan arkadaşlar şimdi level atlamaya devam etmemiz gerekiyor. Çünkü bize bir görev verdi. Level üç olacağız ama sevdiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Böyle arada bir TerraTech atmak istiyorum. Çok dehşet bir robot survival oyunu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.